Selamünaleyküm ve rahmetullah. Arkadaşlar bugün Buz Devri'nin birinci bölümünü veya serinin birincisini izleyeceğiz inşallah. Orada ara ara durup Arapça kelimelere dikkat kesileceğiz. Oradaki bazı ayrıntılara dikkat edeceğiz. Filmin ismi biz Buz Devri desek de Araplar El Asrul Celidi diyorlar. Asır, asır, yüzyıl diyoruz ya. Celid buz demek, celidi buzlu veya buza ait olan, ona nispet edilen. Buzlu yüzyıl veya buzlu devir manasına gelir. Yani bizim tabirimizle buz devri. İzlemeye başlayalım. Arkadaşlar o kadar kişi bastı gariban hayvanın üstüne, onu yazayım. D S bastı. D S e, sit meninin hortumuna basıyor. Diyor ki tedusu ala hortume diyor. Benim hortumuma basıyorsun. D S yedusu. D S bastı, ayağıyla bastı. Yedusu yedusu basıyor veya basar. Tamam arkadaşlar. Basmak, ayakla basmak. D S ayağıyla bastı. Yedusu basar veya basıyor. Ayağıyla bir şeyin üstüne basıyor. Daha çok ale harfi ceriyle kullanıldığını bilin. Mesela ene edusu ale seccade. Ben halıya basıyorum mesela. Halıya basıyorum. Devam edelim.
فلنسميه الشتاء الطويل مثلا، أو الفصل المتجمد. لماذا نسميه بالعصر الجليدي؟
ألم تلحظ الجليد؟
Sen.
في هذا الجو.
Adam adam bir felsefe yürütüyor. Diyor ki biz niye bu şekilde isimlendirmiyoruz? Bakalım hangi şekil diyor. Hatta yavaşlatayım biraz. Fel nüsemmihi diyor. Arkadaşlar li nüsemmihi'dir o, isimlendirelim. F gelince başına fe li nüsemmihi uzun olduğu için Araplar diyor ki biz fel diyelim. Zaten bir şeyle karışmıyor. Bir benzerlik yok. Başka bir tabire benzerlik yok. O yüzden f gelince fel nüsemmihi olur. Fe li nüsemmihi diyeceğimize fel nüsemmihi diyoruz. Burada bir kısaltma yapmış Araplar.
فلنسميه الشتاء الطويل مثلا، أو
Şitâ'ut tavil. Eşşitâ'u et-tavil. Arkadaşlar mevsimler var. Hatta Kureyş suresinde diyor ya لِإِلَافِ Kureyş ilâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Yaz ve kış yolculukları var bilirsiniz. Orada geçtiği gibi sayf yaz demek, şita kış demek. Burada da diyor ki eşşitâ'ut tavil. Tavil uzun demek. Uzun kış olarak isimlendirelim diyor. Veya başka bir şey daha diyor. Onunla isimlendirelim. Niye diyor buz devri ya da buzlu devir olarak bunu isimlendiriyoruz?
أو الفصل المتجمد. لماذا
Evil, ev veya demek arkadaşlar. Ev veya demek. Evil mute, ne diyor? Faslul el faslul mutecemmid. Buzlu veya buz tutmuş diyelim. Buz tutmuş mevsim olarak isimlendirelim diyor. Niye biz buzlu devir olarak bunu isimlendiriyoruz ki?
نسميه بالعصر الجليدي؟
Limaze veya lime arkadaşlar yazayım. Limaze niçin demek? Limaze, limaze. Bunun eş anlamlısı ya da aynı manada diyeyim. Lime. İkisi de ne demek? Niçin demek sayın arkadaşlarım. Niçin? Hatta Kur'an'da ben daha çok limeyi görüyorum. Bazılarınız limezeyi çok iyi biliyor ama limeyi bilmiyor. O yüzden yazalım. Niçin? Niçin? Limaze nusemmihi veya lime nusemmihi bil asril celidi. Niye biz buzlu devir veya buzlu asır olarak onu isimlendiriyoruz?
ألم تلحظ الجليد؟
<laughs> Elem telhazil celid. Diyor ki sen buzları fark etmedin mi? Yani niye buzlu devir? Aha buz var diye böyle söylüyoruz diyor. Biraz aksın.
لماذا الجو بارد جدا؟
Biraz aksın. Çok söylenildiği için ben söyleyeyim. En-necde. En-necde arkadaşlar imdat demek. En-necde. En-necde. En şöyle yapayım. Necde. En-necdetu. İmdat. İmdat demek. Şimdi diyeceksiniz ki hocam imdat da Arapça değil mi yani? Bunun Türkçesi yok mu? Hakikaten de imdat, medet bunlar zaten yine Arapçadır. Türkçe değil. İmdat, en-necde aynı manalara gelir sayın arkadaşlarım.
هيا يا أولاد، تحركوا، سيسبقنا الجميع.
و... و... ولكن يا أبي.
Hayye ya evlat dedi ya, haydi çocuklar. Hayye daha çok birazdan da geçecek. O yüzden söyleyeyim. Hayye. Hani e, ezanda hayye ala salah diyor ya, haydi namaza. Hayye ve heyye. İnce he ve e, boğazdan gelen nasıl diyeyim bile ha şeklindeki. Yani cim ve ha'nın kardeşi olan ha, o da yazılış bakımından kardeşi olan ha veya h, ikisi de olur. Ama şunu fark edin arkadaşlar. Hayye namazdaki uzatmasız. Hayye. İnşallah görünüyordur. Vallahi görünüyor mu bilmiyorum ama hayye nedir? Haydi demek namazdaki olan heyye'yi de şuraya yazayım. Hayye. Bakın şurada elifi var. Hayye. Hatta hayye bine, haydi beraber. Haydi, haydi. Hep beraber. Buyurun gidelim manasında. Birazdan da geçecek zaten. Hayya, hayya.
ستلعبون لعبة الانقراض فيما بعد.
حسنا، هيا بنا.
Hasenen.
هيا.
Hayya bina, haydi çocuklar, haydi hep beraber. O da diyor ki tamam haydi. Evet, şunu da söyledi. Hasenen. Ha, yani uzatmasını yanlış yaptı belki tepkisini koymak için veya vurguyu yapmak için e, nefesini verirken yanlış yerde nefes alıp verme işini yaptı. Hasenen dedi. Hasenen aslında o. Hasenen. Şöyle. Hasenen. Peki demek. Yetti mi? Yetmedi. Tamam da demek. Peki. Tamam. Hasenen olur. Peki. Tamam. Babasının söylediğini artık kabul etmek zorunda kaldı.
إذا أين إيدي؟
إنه يحاول ابتكار طريقة للوصول إلى.
Arkadaşlar bu video kritik yapma işi, analizini yapma işi tabi dil bakımından, Arapça bakımından. Bu biraz güzel, eğlenceli bir iş ama biraz kısa tutayım ilk videoyu ki hazmedebilirsiniz. O yüzden başa sarıyorum. Baştan buraya kadar bir daha tekrar izleyeceğiz. Hatta şu öğrendiklerimizi baz alıp izleyin. Yani heyye'yi gördük. Hadi demek. Heyye bina, haydi hep beraber veya hasenen diyor, yanlış ama hasenen dediği zaman ne diyoruz? Peki. Tamam. Bu gibi şeylere dikkat edelim. Tamam. Buradan itibaren izleyebiliriz.
فلنسميه الشتاء الطويل مثلا، أو الفصل المتجمد. لماذا نسميه بالعصر الجليدي؟
ألم تلحظ الجليد؟
Celil, buza dikkat etmedin mi? Görmedin mi diyor. Kör müsün sen?
في هذا الجو بارد جدا.
Ennecde.
هيا يا أولاد، تحركوا، سيسبقون الجميع.
Saiduni.
و... و... ولكن يا أبي
Arkadaşlar saiduni bana yardım edin, bana yardım edin demek. Bunun mastarı musaadedir. Saade yardım etti. Yusaidu yardım eder veya ediyor. Musaade yardım etmek demek. Türkçe'de bu kullanılıyor ama aynı manalarda değil. Türkçe'de anlam daralmasına uğramış olabilir. Hani diyorlar ya müsaadeniz var mı kalkacağız biz bir yerde otururken diyoruz ya. Yani izniniz var mı, izin veriyor musunuz? Ama Araplar ne için kullanılır? Yardım manasına. Uridu musaadetek diyor. Senin yardımına ihtiyacım var veya senin yardımını istiyorum demek. Müsaade.
أبي
ستلعبون لعبة الانقراض فيما بعد.
حسنا، هيا بنا، هيا. إذا أين إيدي؟ إنه يحاول ابتكار طريقة للوصول إلى وجهتنا أسرع. حقا؟ أنا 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 أطير.
<laughs> Ana, ana, ana atlayır ben uçuyorum diyor. Uçtu ama çakıldı da. Arkadaşlar buraya kadar tamam olsun videomuz. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz ve biz telif hakkı yemediysek bu videodan yayınlanacak. Yayınlandığında siz bunları yazın. İşte beğendiyseniz beğendik devam etsin. Veya beğenmedik artık burada noktalayın başka güzel işlerle uğraşın derseniz onlar da o yorumlarda başımızın üstünde yerleri vardır. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.